Benim sevdiği bir laf var. Diyor ki bu konuları tartışmak için sondamız biraz fazla kısa. Bu da kaçamak bir laf aslında. Ben de kullanıyorum da. Yani sondamız kısa değil aslında. İmgelem gücümüzün uydurduğu şeyleri aklımızla tartmakta zorlanıyoruz. <laughs> İmgelem gücümüz öyle şeyler <laughs> yaratıyor ki <laughs> onları aklımızla kıyaslamaya kalkıştığımızda problem ortaya çıkıyor. Yani imgelememiz ne duyularımızı ne de aklımızın direktiflerine ne diyeyim uyuyor, uçuyor imgelem gücümüz. Dolayısıyla ben kusura bakmasınlar, bütün metafizik tartışmaların Spinozacı anlamda imgelem gücünün ürünü olduğunu düşünüyorum. Bu imgelem gücünün ürünlerin içerisinde gerçeğe uyanlar varsa sınanabilir olanlar, onlar zaten bilimin alanına dahil oluyor. Hiç canınızı sıkmayın. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Estağfurullah. Samimi söylüyorum ya, samimi fikrim neyse onu söylüyorum.
<laughs> Az önce konuşmanızda da aslında atıfta bulunarak açıklama yapmıştınız. Heisenberg'in belirsizlik kuramı hakkında ne düşünüyorsunuz diye merak ediyorum diye sorar.
Evet, ilginç bir soru. Ben okudum soruları aslında. Dediğiniz şu. Evet, yani kuantum fiziğinde belirsizlik ilkesi diye bir şey var ama yani bir felsefecinin kuantum fizikçilerle ilgili bir şey söylemesi ne anlama gelir? Aslında şöyle diyeyim, bilimle felsefe arasındaki ilişkiyi tartışırsanız felsefenin de bilimin de felsefi bir zemine geriye gittiğini görürsünüz. O yüzden kendimde bilimle ilgili, bilimsel şeylerle ilgili görüş bildirme cesareti buluyorum. Cahil cesareti diyelim. <laughs> Her ne kadar. Şimdi şu, Kopenhagçılar, Heisenberg'in görüşüne esas alan Kopenhagçılar, bana sorarsanız halt ediyorlar. Ve ona da karşı çıkıyorum, yani eleştiriyorum. Şöyle halt ediyorlar. Tanrılığa soyunmak diyorum ben ona. Şöyle diyorlar, belirsizlik ontik bir şey. Heisenberg'de öyle çıkıyor, ontik bir şey. Ben de diyorum ki, insanın ontik bir iddia ortaya koyabilmesi için bütün bilişsel melekelerinden soyutlanıp ontik olana dokunması gerekir ki bu insani açıdan olanaksız bir şey. Dolayısıyla Heisenberg'in ilkesinin karşısında belirsizliğin ontik değil de epistemik olabileceğini iddia eden bir grup da vardır. Einstein de bunların içindeydi. Tanrı zar atmaz derken.
Ama ne olduysa Kopenhagçılar üstün geldiler. Hatta kimi bilim tarihçilerinin tartışmalarına bakarsanız aslında bizim görmediğimiz fizikte idealist ve materyalist felsefe arasında bir kavga var. Ve dikkat ederseniz kapitalizm ve postmodern kültür, yani post-endüstriyel ekonomik sistem, onun egemenliğine paralel bir biçimde bizi idealizme götüren Heisenberg'in belirsizlik ilkesinin bu dünya görüşüyle bağının olduğunu söyleyen pek çok bilim tarihçisi var. Ve aslında Kopenhagçıların karşıtı olan realist, daha materyalist ve daha gerçekçi olanların bu yüzden baskılandığını iddia edenler var. Ben de şöyle söylüyorum. Ben realist bir adamım. Heisenberg istediğini söyleyebilir. Çok da umurumda da değil açıkçası. Sadece şunu söylüyorum. Felsefi açıdan şu soruyu soruyorum. Bir daha soruyorum. Beni doğru anlamanız için. Ontolojik bir iddiada bulunduğunu söylemek, bütün epistemik araçlardan soyunarak ontolojik gerçekliğe dokunmayı gerektirir. Bırakın Heisenberg'i, Tanrı bile dokunamaz. O yüzden hala tartışmalı bir konudur. İdeolojik bir konudur belirsizlik ilkesi ve çok kötü biçimde de kullanılmaktadır belirsizlik ilkesi. Ve sosyal bilimciler belirsizlik ilkesini kullanarak sosyal bilimleri tümüyle bilim olmaktan çıkartmış durumdalar bugün. Herkesin her şeyi söylediği bir bilim haline gelmiş durumda. Bu belirsizlik ilkesi yüzünden felsefe tümüyle ne söylenirse gidere dönüşmüştür. Bu belirsizlik ilkesi yüzünden fizik biliyorsunuz şeye dönüşmüştür artık. Mistik vesaire arayışlara dönüşmüştür. O yüzden ben şuna tanık olmuş bir adamım, bilim tarihi okuyan birisi olarak. Bilim tarihi bilimsel teorilerin mezarlığının tarihidir aynı zamanda. Yani pek çok teorinin tarihe, mezarlığa gömüldüğünü görürsünüz. Hatta binlerce yıl kabul edildikten sonra. Diyor ki, hatta Heisenberg'in belirsizlik ilkesi deniliyor. Bazıları belirsizlik yasası falan da diyor. Ben yasa sözcüğüne de kıl olan bir adamım. Yasa deyince Tanrı akla geliyor. Sanki doğaya yasa koyucu bir dış ilke varmış gibi. Bunlar doğadaki saptadığımız düzenlilikler olabilir. Doğada saptadığımız kaotik unsurlar ya da belirsizlikler olabilir. Ama şunu unutmamak gerekir. Bunların tümünü saptayan epistemik araçlarla biziz. O yüzden çok iddialı konuşmamak gerekir. Sadece söylediğim bu.